Önümüzdeki... <laughs> Atlan gir öndekine, öndekine girsen.
Getir amına kodum. Buna soktu.
Yok yok. Emre abi hadi. Hadi Emre abi, bir tane sen attın Emre abi.
Şekte misin abi? He tamam. Çok güzel. Alper orospu çocukluğu yapıyor.
İyileştirdi. Ah, vuramadım. Sıkıştır sıkıştır.
Nereye gitti? Ha,
Oğlum. Önümden geçti ya.
hayda, bu hiç iyi olmadı. O tep kesin.
Benim geri dönmem lazım. Sen devam et. Bunları uzun süre yalnız başına bırak.
Bu öldü bu arada.
Tamam.
Bayağı
Tamam. Ha, şimdi kapak ortaya çıkacak. İki tane haberin olsun. Sen hızlı bulursun kapakları ya.
birini buldum. Adamı kovalayayım, kapaklarımı arayayım.
Adam kovala.
İkisi de burada Emre.
Geliyorum geliyorum.
Tep de burada. Ben David'i kovalıyorum. Bu daha noob.
Geliyorum.
Tep sağıma kaçtı benim. Bak görmüşsündür belki bilmiyorum.
Tamam. Biliyorum biliyorum.
Tep'i bul sen.
Düşürdüm.
Direkt şey yap onu. Tep buradan gitti. Emre izleri var hala burada.
Geliyorum geliyorum. Oğlum çok güzel ya.
Nereye gitti lan bu buradaydı?
<laughs> Bak bu bak bu zevkli kanka ya işte bu. Jeneratör tekmeyle şövalye perk'ü var pasif olarak, haberin olsun.
Tamam.
Burak. Kapakları arayalım.
Ha buldum. Kapağın üstünde camp yapıyor kanka. Kapattım.
Hmm.
<laughs> Atlayamadım. Gel gel.
Bir tane daha kapak var Burak.
Biliyorum.
Bir tane daha kapak var, dikkat et.
Tamam. Gördün mü adam orada bak. Kapağın üstünde bekliyor burada.
<laughs> Güzeldi.
Uf var ya çok iyi oyun ha.
İyi oyundu.
Abi gözünüz var. Ananı satayım. Kaç kaç. Al işte sıçtık. Emre'yi kovalıyor. Makine beyler makine.
Aa.
Taşak yiyecekler.
Ya lanet.
Emre sende.
Abi Emre de şey. Ans. <laughs>
Ha bu şey zayıf halkaları çıkarmaya çalışıyor oyundan. Yeni gidip tryhard seni. <laughs>
Hayır bu ara o <laughs> değil abi yalan.
Hayır abi ben anladım anlayacağımı.
Hayır stalklayamıyorum. Hayır onu demeye çalışıyorum.
Çok tryhard ya Emre, görüyor musun?
Abi tryhard falan değilim bu arada. Az önce Emre'yi stalklayamadığımı fark ettim.
Yok abi sen tryhardsın. Geldi. O bir de Gen Camp atılıyor abi. Ayıp değil mi?
Abi Junk Camp'e de bir şey demeyin ama ya.
Ben derim abi, ben her şeye laf söylerim.
Doğru.
Alt katta şu anda. Abi jeneratörü öyle bir campliyor ki hala jeneratörün orada.
Dolmuyor. Abi dolmuyor. Zaten <laughs> o yüzden şey yapmaya çalışıyoruz.
Emre zaten adam bana geldiğinde hani ucunda kalmıştı yani. Adam full şey yapmışsın, ucunda bırakmışsın. Neyse Emre, ben bu jeneratörü bitirdim abi. Gelme oğlum, niye geliyorsun?
Bırak.
<laughs> Aa.
Sen biraz beklesin. Ha.
Dedim ya. Çok gizli. Aynen. Neyse. Gelme bu jeneratöre. Gelme.
Her şey Janosch için.
Ne?
Ne tüneli lan?
Tünel abi. Ferhat'a fokusun abi.
Oğlum Emre'yi kovalarken karşıma geldi.
Olsun abi, sonuçta Ferhat'a alsın. Tüneldir abi.
Seni yakalayabilsem seni asacağım. Gel seni asayım.
Yok hayır. Nerede oğlum bu adam? Emre'deymiş. Emre info versene, adam nerede?
Ya ulan Emre.
Kapıya geliyor. Abi jeneratör yok map'te. Ne yapacağız?
Burak alt katta vardı.
Ananı satayım, burada şeyi var. Dispel.
Bu katili kim tasarlamış acaba?
Yiğit. Uzun boylu katil.
Hı? Ben gene jeneratör bulamadım. Bomboş dolaşıyorum biliyor musunuz?
Hmm. Benim yanımdan gitmeseydin bulurdum.
Hah, buldum bir tane. Emre hemen hemen. Ağzına tüküreyim, ne oluyor?
Emre jeneratör yaptırtmadan düşüyorsun ya.
Yukarıda kal, yukarı.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle geldiğine göre kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Ya hayır ya.
Al eline.
Ya.
<laughs>
Vantilatör açarım görürsünüz ha.
Bu arada çok iyi değil mi ya ritmi? Ritmi çok hoşuma gidiyor benim.
Değil.
Midem bulanıyor duydukça biliyor musun?
Hiç değil.
Bunu duydukça ama.
Hmm.
Ritmi çok iyi ama.
Abi gel, ayıp ayıp. Ama
Al al bu arada al. İzin vereceğim almana. Al al.
anlata bak.
Lan gel buraya gel Emre.
<laughs> Nereye taktı?
Seninle kapanmamış bir hesabımız var seninle. Bu ev güçlü kanka bak. Düz vurmak istemiyorum sana ama. Bu loop çok güçlü ya. Sen şimdi beni burada 5 tur döndürürsün. Al işte. <laughs> Artist. Dur morimi sana hazırlayacağım bekle. Neyse orada artık şey kalmadı.
Hayır adam düz de vurmuyor. Direkt sesleri var.
Kanka düz vurmak istemiyorum ama zorluyorsun biliyor musun?
Gel şunu yap.
Lan ne oluyor? Blok yediğim şeye bak. Lan!
İzleyin.
Fuck of ekonomi yok pardon lan.
Gruba video attım. Onu bir ara izleyin.
İzleriz.
Onu yapma, gel gel, bunu yapmayak gel. Bu sona bırakalım bunu. Gel abla. Şş, gel Emircan.
Ne gel amına koyayım, can yapıyorum ben.
O jeni sona bırakalım. Şuradakini yapalım meydandakini.
Ya niye yarak kürek mekanda kanka burası?
Değil değil. Orası son gelmez katil oraya.
İmparator. Aramızda.
Neredesin kanka? Gördüm.
Tümünü reddediyorum.
Sana söz verecek, sana sözü.
Yetişmeyecek mi? Lan.
Aha.
Hem sarışın hem esmer.
Kızları çok üzersin. Mafyada villası, çarşaflı arabası.
I need medic.
Ya Emircan ne yaptın amına koyayım ya?
Ne yaptım kanka?
Sana kafayı taktı, haberin olsun. Öldürecek o seni.
Ne?
Kanka Emre'ye taktı, bana takmadı ki.
Emre'ye diyorum ne zaten. Abi ilk başlarda şu köşe jenleri yapmayın ya.
İmparator. Adamın alevli kız.
Katil bence Alper Wesker. Harbi mi?
Amına koyayım cidden.
Abi şansa bak adamdaki ya.
Emircan arkana bak arkana.
Beyler heal'lanmadan oynamayalım bu arada.
Yo. Challenge yapıyoruz moruk biz.
Yılanan gaydir.
Oh.
Emre bırakınca söyler misin?
Beni parça mı taktın lan sen?
Ee?
Oy.
Burada bir yerdesiniz.
Ghostface Rami.
Altta mısınız, üstte misiniz?
Gelmesi an meselesi ya.
Ses geliyor mu lan?
Gelmezse de yarrağımı yesin.
Olur moruk.
Oha! Alman
<laughs> Biz üst katta mıyız baya?
Emre altta mısınız, üstte misiniz?
Anan anan anan.
Abi şu an çok korkuyorum.
Üst katta la. Amına koyayım burası alt katmış üst kat değilmiş. Ben amına koyayım. <laughs> Basement'a iniyordum.
Tamam sen de hala.
Emre ne taraftasın? Bana yakınsın da.
Bu.
Gel lan gel.
Ben buraya hayatta yapma. Alacaksa seni al.
<laughs>
Tamam altımdasın. Üste çıkacaksın mı?
La oğlum ben Dead Hard'la oynuyorum. <laughs> Ya öf eski build'le girmişim ya. <laughs>
Apo gel bahçe jenni yapalım. Ananı.
Tamamdır.
Yok sorun yok.
Hiç kalkmayacak.
Jen 99 99 bitti Jen.
Kanka gidin kurtarın nasıl? Heh, tamam bitirdim. Haydi.
Uy.
Açıyorum ben size uzak olan kapıyı açıyorum.
Go.
Amına koyayım, burada mıydın?
Goodbye motherfucker.
<laughs> Tamam ben de öbür kapıyı açıyorum.
Ya. Aç aç. Emre neredesin? Hasarı alayım sana.
Ben de hasar alırım, hiç asılmadım. Kapılar 99.
İkinci kat mı Emre?
Ya bana değil.
Tamam geliyorum oraya.
Aşağı atladığın anda kapılar açık bu arada. Açayım mı kapıyı Emre? Açtım, gel.
İki tanesi açıldı.
Neredesin?
Kanka bu adam diğer tarafta herhalde ya. Diğer tarafta.
Gittin mi?
Özel harekat gibiyiz.
Gel gel, ne yapıyorsun? <laughs> Gel yanındayım.
Goodbye motherfucker.
Ya. Ya amına koyayım buradan hasar yesem. <laughs> Tek yesem ya amına koyayım.
Adama bir blok koydum. Koş koş. Kafa sallıyor.
Sağda bak, sağda köşede yukarıda bir yer.
Emre abi sana geliyor. Oğlum hızlı ve sessiz var ya, hızlı girebilirsin. O yüzden alıyoruz dolabı. Hızlı girmek için alıyoruz o perk'ü.
He. Tamam.
Atlan gir. Ben de arkaya giriyorum abi. Arka kıra.
Geldi. Geldi girdi.
Abi hemen sağda sola gir, sola gir. Ananı sikeyim abi, benim bekledin orospu evladı. Bilsin aman evladı.
Atlan arkaya geçirsene, atarım arkada.
360 attım. Bir daha 364. Bir daha ananı sik. Tamam. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Palete sürün, palete sürün, palete sürün.
Palette bekliyoruz böyle zaten. Bana gel. Gel işte ya. <laughs>
Toteme sürün, totemde kendini kaldırabiliyorsun.
Adam. Tamam lan, tamam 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 amına susun lan.
Emre abi öbür yanan totemini kırıyorum ben.
Ha o bu değil. İlk sikilen ben oldum ya. Ona çok canım sıkıldı.
Oğlum loop atmayı bilmiyorsun.
Oğlum sen hep ilk sikileceksin, merak etme. Sen her zaman ilk sikilen hep sen olacaksın.
Sen önce oyunu öğrenmen lazım.
Biz sanki sikilmedik amına.
Helal lan Atman'a bak, kalktı yavrum.
Gel iyileştireyim seni.
Arkanda solda.
Geliyorum birader, beni görmedim.
Emre abi aşağı dolaba girdim. Aşağı ön taraf. Evet. Pencere olan yer abi, sağ tarafı. Önden bakarsan sağ tarafı. Atlan da yanıma girdi, ikisindeyiz.
Heh oradayız.
<laughs> Gel burada. Hemen oradaki dolaptayız.
<laughs> Adnan var mı sende o zaman?
Var gel gel al al.
Sıra sende.
Ha, geçmedi orası şey.
Dur. Dur dur geçireceğim geçireceğim. Dur ben attım abi Adnan'da sıra. Emre abi sen gir bir de. Bir de sen gir Emre abi aşağı. Ay, içeri girden son. Abi aşağı yukarı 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 yukarı.
Ben buradayım hala. Ben hala burada, hala burada.
Adnan önünden gene geçmedi.
Ne haber Erkan?
Abi arkandan geliyor senin. Killer. Düştün Emre abi sanki. Orayı kırdı o kapıyı da bu arada.
Lan Adnan çıkma çıkma Adnan.
Ay Adnan niye çıktın?
Bir şey olmaz, geri gelecek o.
Lan 3 saniyede doluyor, hızlı gir.
Ve tamam, sıkıntı yok. Emre abi yine aynı yere gel ha. Ha.
<laughs> Emre abi yukarı gir, yukarı gir abi, yukarı gir.
<laughs>
Genişten alıyor paleti. Yok, bırakmadı. Heh, atlayabildin mi? Güzel, gel. Kapı burada, kapı burada. Erken at paleti. Atlasın zaten. Bana geliyor. Kapıdayız şu an.
Burak geliyorum Burak. Burak geliyor.
Bıraktı kanka.
Burak mı?
Kadir body block'a git Emre'ye.
Hemen gördüm seni gel.
Kaçtın mı?
Kaç kaçtı Emre.
Tamam, ben de kaçtım. İyi, güzel. Güzel maç.
Kör de edeyim seni gel.